Fuat Uğur. Beren Saat'in müsilajı eşi Kenan Doğulu'nun geçmişinde. 28 Şubat ve HSBC. Üzerinden birkaç gün geçti, artık hepiniz biliyorsunuz. Oyuncu Beren Saat Ankara'daki Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi'nde iklim için nasıl bir hizmet yaptıysa artık orası meçhul, iklim elçisi seçilmiş. Ardından müsilaj ve başörtüsü üzerinden tuhaf metaforlarla dolu telefonundan okuduğu bir konuşma yapmıştı. Konuşmanın tamamı ise yalan ve bilgisizlikle malüldü. Bu sözlerin nasıl bir cehalet eseri olduğunu anlatmak isterdim ama takdir edersiniz ki bu bir vakit israfı. Konuşmada ilgimi çekense sadece başörtüsü, müsilaj, peruklu giriş ve sonuç cümleleri. Öğrencilik döneminde başörtüsünün üstüne peruk takmak zorunda kalan sınıf arkadaşlarım oldu ve geçen yıllar içinde eğitim eşitliğinin sağlanmasına hepimiz çok sevindik. Müsilaj bir üniversite öğrencisinin aydınlık zihninin üzerini kaplamaya çalışan başörtüsü üzerine peruk gibi berrak denizin üzerinde duruyor. Beren Saat'in geçmişe göndermede bulunup başörtüsü mağduriyeti yaşayan ve peruk takmak zorunda kalan arkadaşları ile ilgili üzüntülerini açıkladığı ve çevreciliğinden yola çıkarak Marmara'daki müsilajı başörtüsü üzerine takılan peruğa benzettiği konuşmasının tuhaf ve ilginç çağrışımları oldu bende. Sebebi de yine aynı zirvede yanında olan, onun gibi iklim elçisi olarak vazifelendirilen zevci Kenan Doğulu. 28 Şubat'ın vazife adamı Kenan Doğulu. Kenan Doğulu aslında vazife adamıdır. Şimdi kadınların giysilerinin siyasete malzeme yapıldığını söyleyecek kadar kolay yalan söyleyebilen biri olan Beren Saat, eşi Kenan Doğulu'nun başörtüsü yasaklarının uygulandığı, üniversite kapılarındaki kız öğrencilerin polisler tarafından yerlerde sürüklendiği, okullarından atıldığı dönemin, yani 28 Şubat darbesi sürecinin şarkıcısı olduğunu da bilmiyor mu acaba? Doğulu, Amerikancı 28 Şubat darbesinin şarkıcısı ve bu darbenin laikçi ayağını gençliğe barlar yoluyla yaymakla vazifelendirilen ismiydi. Darbe şarkıcısı diyorduk biz ona. 28 Şubat darbesi Türkiye'de laik dindar ayrımı üzerinden halkın arasına kama sokma darbesiydi aynı zamanda. Simgesi de 10. Yıl Marşı'ydı darbenin. 10. Yıl Marşı'nın popçu versiyonunun angajmanını da Kenan Doğulu yapmıştı. Cumhuriyet müzik eleştirmeni Evin İlyasoğlu bu versiyonu armonisini tahrif ederek kakafonik hale getirmiş, ucuz ritim box marifetleri serpiştirmiş, üstelik o güzelim coşku dolu marşı pes donuk bir sesle hiçbir özelliğine dikkat etmeden söyleyip duruyor diye yerden yere vurmuş. Ama sonuçta Kenan Doğulu çıktığı barlarda vazife icabı gecenin ilerleyen saatlerinde millete kafa 1 milyonken başlıyordu 10. Yıl Marşı'na. Çıktık açık alınla.
Herkes sallana sallana ayakta, kadehler ellerde höykürüyordu. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Beren Saat bence o yılları sevgili eşi Kenan Doğulu'yla bir konuşsun da başörtüsü üzerindeki müsilaj meselesinin neresinde yer aldığını kendisinden öğrensin. Ama asıl öğreneceği çok başka bir şey daha var ki bu da benden kendisine bir armağan olsun. Beni ölümden Kenan kurtardı. Çünkü Kenan Doğulu'dan bahis açıldığında aklıma hep yıllar önceki o haber düşer. Yine aynısı zuhur etti. Şimdi anlatacağım olaya hepiniz çok şaşıracaksınız ve kafanızda bir dolu soru işareti dans edecek benim gibi eminim. Önce bir hatırlatma. Tarihler 20 Kasım 2003'ü gösterirken İstanbul sabah saat 10.30 sıralarında büyük bir patlamayla sarsıldı. Onlarca kilometre öteden duyulan bu korkunç gürültünün sebebi 2-3 dakika sonra televizyonlara düştü. Levent'teki HSBC binası bombalanmıştı ve onlarca insan hayatını kaybetmişti. Bombalayanlar İslamcı teröristlerdi. Aslında ABD'deki 11 Eylül 2002'deki ikiz kulelere El-Kaide saldırılarının artçı sarsıntılarıydı bunlar. Soğuk Savaş döneminin ve komünizmin kalesi SSCB'nin yıkılmasının ardından ABD, komünizmi bertaraf etmek için kullandığı İslamcıları bu kez düşman olarak kendisine hedef seçmişti ve buna uygun terör eylemlerini sırasıyla yaptırıyordu. Türkiye'de kendine düşen payı almaktaydı bu çerçevede. Kenan'ın altıncı hissi çok kuvvetli, bana bankaya gitme dedi. Konu dağılmasın, Kenan Doğulu HSBC saldırısı sırasında bugün bambaşka bir noktada olan manken ve oyuncu Tuğçe Kazaz'la birlikteydi. HSBC saldırısının üzerinden zaman geçmiş, yaralar sarılmaya çalışılırken üzerinde hala konuşuluyordu doğal olarak. Bir gün 23 Şubat 2004'te Hürriyet gazetesinde ünlü magazincilerden Sema Denker'in Tuğçe Kazaz'la yapılmış bir röportajına denk geldim, dehşetle gözlerim açıldı. İlk başta ilgimi çeken de başlığı olmuştu. HSBC'deki bombadan beni Kenan kurtardı. Şöyle anlatıyordu Tuğçe Kazaz. Kenan'ın altıncı hissi çok kuvvetli. Olacak şeyleri önceden hissediyor. Örneğin bu son bombalama olaylarında 5 dakikayla ölümden döndüm. O gün Levent'teki HSBC bankasında işim vardı. Tam evden çıkarken Kenan aradı. Lütfen evden çıkma, çıkmanı istemiyorum dedi. Beni sürekli hem ev hem de cep telefonumdan arayarak evden dışarı çıkmamamı ısrarla istedi. Beni böyle oyalayınca bankaya gitmek yerine direkt çekime gitmeye karar verdim. Bir süre sonra televizyonu açınca şok geçirdim. HSBC'nin bombalandığını duyunca dakikalarca yerimden kalkamadım.
Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Gerisi sizin yorumunuza kalmış. İsteyen hissi kablel vuku diyebilir, yani Tuğçe Kazaz gibi altıncı his, isteyen başka bir şey. Benim ne düşündüğüm de bende kalsın. Fuat Uğur.
İsmail Kılıçarslan. Sert gerçek, %61. Birkaç gündür bulunduğum Kahramanmaraş'ta dün yaşadığım iki şeyin ardından geldi TÜİK'in yıllık enflasyonu %61 olarak hesapladığı haberi. İlki şu. İftar için Maraş'ta tatlısını çok sevdiğim bir pastaneye girdim. Her zamanki gibi çok iyi yaptıklarını düşündüğüm o cevizli tatlılardan aldım. O sıra içerideki bir müşteri, fıstıklısı da oluyordu bunun, yok mu bugün diye sordum. Pastaneci abi, bu sene fıstık fiyatları yüzünden fıstıklı tatlı yapmamaya karar verdik abi. Biz yaparız yapmasına da kim alacak ki dedi. Makul buldum pastanecinin söylediği cümleyi. Olur mu abi, sen yapsaydın alan bulunurdu elbet demedim mesela. Çünkü bir gün öncesinde Gaziantep'te geçen sene 300 liraya aldığım bir tepsi fıstıklı tatlının 554 lira olduğunu görmüş ve fıstıklı tatlı alınmaz artık diye düşünmüştüm. İkincisi de şu. İftardan sonra dostlarla çay içmeye gittiğimiz bir kafe restoranın Ramazan menüsüne takıldı gözüm. Ortalama sayılabilecek menü kişi başına 160 liraya satışa sunulmuştu. Kendimi ister istemez Maraş iyiymiş, bu menüye İstanbul'da 300 lira yazması gerekir bir lokantanın diye düşünürken yakaladım. Bir iftar menüsünün 160 lira olmasını da makul bulan bir yere gelmiş zihnim. Bir bakıma hayat pahalılığına alışıvermişim. İşte bu sabah da TÜİK'in açıkladığı %61 enflasyon rakamının detaylarına bakıyorum. Geçen yılın Mart ayına göre en büyük artış %99,12 ile ulaşımda olmuş. Ulaşımı %70 ile gıda ve alkolsüz içecekler grubu, %69 ile ev eşyası takip etmiş. Bu rakamların peşine İngiltere'de artan enerji rakamlarını protesto etmek için sokağa dökülen insanların haberini okudum ve Macron'a 4000 euro kazanıyor ve geçinemiyorum diyen o Fransızın videosunu izledim. Hayır hayır, sadece Türkiye'ye mahsus değil, hayat pahalılığı tüm dünyada devasa bir soruna dönüştü demeyeceğim çünkü zaten bunu biliyor olmalısınız. En azından bilmez gibi yapabilirsiniz ama bu da sizi hayat pahalılığını değil, iktidarı hedef alan biri haline getirir. Neyse, bu başka bir bahis. İki hususu çok merak ediyorum. Birincisi, Rusya-Ukrayna savaşının bu yıl ülkemizde turizmi nasıl etkileyeceği. Dünyanın en dengesiz finansal girdilerinden biri olan turizm girdisi bu yaz kötü giderse ülkemiz adına doğuracağı sonuçlar tartışmasız can sıkıcı olacak. Bu ekonomik düzlemde durgun geçeceği az çok belli olan yaz mevsiminde bir de turist gelmezse sonbaharda her şey çok sertleşir. Merak ettiğim ikinci husussa şu. Yeni Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi göreve gelir gelmez verdiği ilk hedefimiz vatandaşımızın ihtiyacını karşılamak sözünde durabilecek mi? Biliyorsunuz geçtiğimiz iki yaz Türkiye'de yetişen tahıl, sebze ve meyvenin kahir ekseriyeti ihracata gidince fiyatlar bir türlü bir dengeye oturmamış, hatta alt orta sınıflar için bazı gıdalara erişim ciddi sıkıntı olmuştu.
Hayır, o çok şey bildiğini zanneden komedyen şaklaban arası arkadaşım 600 lira olan erik fiyatı üzerinden iktidara sallamasıyla karıştırmayın bu dediğimi. Patlıcanı, domatesi, biberi kastediyorum. Zaten bu yıl üretim maliyetlerinin epeyce arttığını düşündüğü meyve sebze fiyatları bir de piyasa arzı bakımından kısıtlı hale gelirse ekonomisi daralan millet daha da zorlanacak demektir. Bana ne olacak peki diye soranlara biri tespit, diğeri temenni olan iki şey söylüyorum bu ara. Temenniden başlayayım. Turizmin başına bir şey gelmez, ihracat rakamları da planlandığı istikamette devam ederse, makro planda zaten yükselişte olan ekonomimiz hane halkı gelirlerine de yansır sonbaharda. Aksini ise düşünmek istemem, Allah muhafaza buyursun. Tespitimse daha önce yaptığımda çok tepki aldığım bir tespit ama üzülerek belirteyim ki gerçek olan bu. Dünyada 2000'li yılların ana ruhu olan orta sınıf kalkınmacılığı fikrinin sonuna pandemiyle gelmiş bulunmaktayız. Petrol fiyatları ve Rusya-Ukrayna savaşı da bu sona tuz biber oldu. İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, Türkiye'de orta sınıf masalının bittiği, ekonominin çok yeni dengelerle tekrar düzenleneceği, bu yeni düzleme uyumlanamayan ülkelerin patır patır döküleceği yeni bir dünya burası. Ve kabul edelim ki bu yeni dünyaya karşı orta sınıfların hiçbir hazırlığı ve pratiği yok. Tabii ki kehanet sayılabilir söylediğim ama yeni düzenin başat sınıfları lümpenler ve fazlasıyla şişmiş prekarya olacak bence. Bunu bir başka yazıda uzun uzadıya konuşabiliriz sanki. Bitirirken işin kötüsünü de söyleyeyim. İşin kötüsü bütün bunları sükunetle ele alabileceğimiz bir vasatımız kalmış görünmüyor. Sert gerçeklerin dünyasında politik kavgalar da sertleşiyor çünkü. Ben dahil herkes elindekini karşısındakinin kafasına atmanın derdinde. Çıkışı böyle bulamayacağımızsa çok açık. İsmail Kılıçarslan.